Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Yücetaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir video serisinin ardından aracımızı bitirmeye yaklaştık. Arkadaşlar geçen yaz aracımı bitirip gezmek istiyordum ama kısmet olmadı. Biliyorsunuz ki bir önceki videolarda aracın yapım aşamaları vardı. Artık ikinci muayenemizi yaptık. Geçen hafta araç muayeneden yeni geçti. 2 yıl daha aracı kullanmaya devam edeceğiz. Peki neler yaptık? Arkadaşlar daha önceden bir tavan almıştım. Onu T3 için montajını yaptım. Eski videolarda göreceksiniz. Ama bu tavan artık T3'ün orijinal tavanı. Yani T2'yi nasıl yapıyorsak T3'ü de artık orijinal şekilde birebir yapıyoruz. Kendi aracımıza montajını yaptık. Şimdi artık aracın iç dizaynına geçiyoruz arkadaşlar. İç dizaynında yıllardan beri kamp yapıyorum ve kendime uygun bir şekilde aracın içini tasarladım. Öncelikle aracın şu anki halini göstermek istiyorum arkadaşlar ve daha sonra hazırladığım mobilyaların montajıyla aracımızı bitirip tatile, kamplara ve sizlerle buluşacağımız yollara çıkacağız. Şimdi aracın şu anki halini görelim ve daha sonra mobilyalar için birazcık konuşalım. Arkadaşlar ilk bahsetmek istediğim şey T3'ün tavanı. Artık orijinal T3 Westfalia'nın kalıplarını hazırladık. Orijinal şekilde döküyoruz. Arka mekanizması dahil T3'ün orijinal birebir yan sanayi ürünü gibi düşünebilirsiniz. Şöyle tavanın kalıbını görmenizi istiyorum. Biraz kirli ama daha sonra temizleyip detaylı da göstereceğiz. Hatta üstünde bir güneş paneli var. Üstünü de görmenizi istiyorum. Tavan birebir şekilde hazırlandı. Şöyle bir tavanı da kapatmak istiyorum arkadaşlar. Kapatmadan önce arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. T3'lerde ön tarafta bir bagajımız var. Bu bagajda lastikler var arkadaşlar. Buraya yolda giderken sandalyenizi koyabilirsiniz. Birçok parçanızı buraya koyabilirsiniz. O yüzden bu pencerenin açık olmasının sebebi de o. Şimdi bir tavanı kapatalım. Detaylarına bakalım arkadaşlar. Sinekliği kapatıyoruz ilk önce.
Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir şekilde kapanıyor. Kapanma açılarından tutun, tavanın kalıbı gerçekten çok güzel. Şöyle hemen üstüne de bir bakalım hep beraber. Bir güneş paneli koyduk arkadaşlar. 200 watt güneş panelini öyle bir ayarlamak istiyorum ki araca buzdolabı yaptım. İçindeki buzdolabı 24 saat çalışsın istiyorum. Evet, şimdi yakından bir kapanış detaylarına bakalım ve daha sonra aracın iç dizaynı ve mobilyalar hakkında konuşalım. Arkadaşlar araç kapandığı zaman içeriden bu şekilde gözüküyor. Yaklaşık 10 santim bir boşluk kalıyor. Orada da zaten yataklarımız hazır şekilde duruyor. Şu anda aracın tavan döşemeleri bitmedi. Onları daha sonra farklı bir şekilde kaplamayı düşünüyorum. Şimdi tavanı açalım. Hem de siz de tavanın açılmasını görün. Arkadaşlar burada bir mandalı var. Mandalı çekiyorsunuz. Tavanı biraz havaya ittikten sonra push barla ileriye doğru itiyorsunuz. İleri doğru geçtikten sonra tavan oturuyor zaten. Şu an ayaktayım. Boyum 1.90. Elimle uzandığım zaman en ucuna dokunamıyorum. Yani yaklaşık 2.45 falan civarında. Bu şekilde. Şimdi hazır arabanın içine girmişken arkadaşlar üst tarafı da göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir üst tarafa bakalım hep beraber. Arkadaşlar üst kısımdayız. Burada zaten yatak bazamız hazır. Arka tarafın genişliği gerçekten çok önemli. Çünkü aracın arka tarafı geniş olmazsa arkadaşlar üstünde yatarken ayaklarınız sıkışıyor ve konforlu olmuyor. Bu önemli bir detay diye geçelim. Hemen üst tarafı da gördükten sonra artık karavanımızın mobilyasını nasıl yapacağız ondan bahsedelim. Hemen şöyle dışarıya doğru çıkmak istiyorum. Arkadaşlar tabii uzun yıllardan beri kamp yapıyorum. Kendi aracımı tasarlarken Westfalia'nın orijinal ölçülerine sadık kalıyorum ama kullanışlık benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ufak bir aracımız var. Ne kadar kullanışlı olursa bizim için o kadar önemli. Çünkü yaklaşık 7-8 gün tatile çıkıyorum. Hiçbir yere bağlı kalmadan aracımla yaşamam lazım. Hemen hazırladığımız mobilyaları göstermek istiyorum. Tabii daha önceden hazırladım, vernikledim. Hatta dün gece geç saatlere kadar bunları vernikliyordum. Şimdi parçalar dışarıda verniklenmiş şekilde hazır. Şöyle bir göstermek istiyorum. Burada mobilyanın birçok parçası verniklenmiş şekilde duruyor. Hemen lavabo ve ocak kısmı burada. Arkadaşlar bu aracımı yaparken öğrenciydim ve gerçekten çok kısıtlı bütçem vardı. O yüzden arabanın devam videosunda her şeyi en uygun seviyede tutarak yapmaya çalışıyorum. Şimdi hemen ocak ve lavabodan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu ikili ocak, ev tipi bir ikili ocak. İnternete yazdığınız zaman bulabilirsiniz. Bu şekilde buraya koydum. Burada da bir lavabo var. Normalde bu arkadaşlar bir küvet. Ne küveti diye sorarsanız restoranlarda çalışanların kullandığı bir küvet. Biz ona hemen bir tane gider açtırdık. Biraz köşeleri yamuluyor ama problem değil. Kullanışlı oluyor. Bunun ölçüleri de 10 santim derinliği var arkadaşlar. Çünkü aşağıdaki çekmeceye falan çok daraltmak istemiyorum. Aynı zamanda da içine bir tane tabak girsin istiyorum. O yüzden 35'e 33 santim civarında bir küvet. Burada Ken marka bir musluğumuz var. Bu da switchli musluk kullanmak istediğim için. Yani şu kombinde arkadaşlar ocağı 450 liraya aldım. Bu evyeyi 150 liraya hallettim. Ama musluk 500 TL. O da zaten daha önceden aldığım bir musluktu. Geri kalan her şeyi, arabanın üstünde kullandığım her şeyi minimum seviyelerde tutup yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu ocaklı evyeli dolabımızdan bahsetmek istiyorum. Burada bir buzdolabımız olacak arkadaşlar. Videonun ilerleyen zamanlarında zaten montajı göreceksiniz. Buraya buzdolabını ve üstünde çekmece, sağ sol çekmeceli şekilde kullanışlı bir hal aldırmaya çalıştım. Burada bir yan dolabımız var zaten Westfalia'da da olduğu gibi. Şimdi çekmeceden bahsetmişken arkadaşlar çekmeceyi göstermek istiyorum. Ham şekilde şu anda duruyor. Mobilyaları vernikledim ama ham halini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu kontranın ham hali arkadaşlar. Şöyle yakından bir bakalım. Kontranın ham halini görün. Tabi burada da verniklenmiş hali var. Vernik ne diye sorarsanız natürel ahşap verniği. Dion'un veya diğer markaların bu tarz ahşap vernikleri var. Şimdi aracın içini toparlamaya başlayalım. O yüzden sol tarafımda gördüğünüz malzemeleri hızlıca toparlayıp aracın içine yerleştireceğiz.
Arkadaşlar tabii siz hızlandırılmış şekilde izliyorsunuz ama bu işlemler çok uzun sürüyor. 2-3 kere indirdik kaldırdık. Tavan dolabının montajını tamamladık arkadaşlar. Şimdi tavanı bakalım ve nasıl duracak.
Oluşturdu. Evet. Evet, al abi bunları da. Ha, bu kalsın. Şuna bir şey yaparız. Ortalık tabii kirlendi. Evet. Tabii bunların da kopçalarını tamamlayacağız. Arkadaşlar yukarıdan çok sık şekilde vidaladım. Artık üst dolap yandan da yan dolaba vidalayacağız. Çünkü herhangi bir yük bindiğinde bu dolap da yükü alsın. Aynı zamanda soldaki dolap da sabitlensin. Zaten bütün mobilyalar birbirine vidalanıyor. Evet, gayet şık oldu diye düşünüyorum. Şimdi içeriden de 2-3 tane vida atalım ve içerideki dolap montaj işimizi bitirelim. Baba. Arkadaşlar üst tavan dolabının montajını yaptık. Tabii ki siz hızlandırılmış şekilde izliyorsunuz ama uzun zaman alıyor. Şu an bir detayları görelim. Arka dolap montajı tamamlandı. Bütün dolapların montajları tamamlandı aslında. Şimdi ocak ve evye dolabına bakalım. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde yapılmış bir evyemiz var. Ve internette her yerde bulabileceğiniz ikili bir ocağımız var, ev tipi. İki tane çekmece yaptım arkadaşlar. Biri çatal, bıçak ve birçok malzeme için. Gördüğünüz gibi çok büyük. İkinci çekmecem ise derin arkadaşlar. Derin olmasının sebebi buranın içine tabaklarımı, tencerelerimi falan dizmek istiyorum. Bu şekilde iki tane çekmece yaptım. Alt kısmına tüpü koyacağız arkadaşlar. Zaten tüp de gördüğünüz gibi yerinde. Buzdolabı yan tarafta bu şekilde arkadaşlar. 12 volt bir buzdolabımız var. Bu köşe alt dolabı erzaklar için hazırladım. Aynı zamanda su deposunun girişi de burada olacak. Gördüğünüz gibi akü bağlantılarını yaptım arkadaşlar. Burada aküyü konumlandırdım. Hemen yan tarafta da güneş enerji sisteminin bağlantısı var. Şimdi aracın çekyatın döşemeleri yapıldı. Şöyle bir içini göstermek istiyorum. Orijinal benim yaptığım çekyat mekanizması montajı yapıldı. Şimdi döşemeleri yapılan çekyatımızın bağlantısını yapacağız ve daha sonra aracı komple detaylı olarak videosunu çekeceğiz arkadaşlar.